Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hulusi. Ben Hulusi, evet. Bugün başka bir hesap aldım. Evet. Arkadaşım hediye etti. Çok eski bir arkadaşım. Görüyorsunuz. Adı da burada görünüyor. iki bin on altı. Neden iki bin on altı yaptı? Onu da söyleyeyim. Ee, kaç doğumlu onu da söyleyeyim. Kaç doğumlu? Kaç kaç kaç. Hmm. Durun ya, unuttum kaç yaşındaydı o. O o o galiba on sekiz yaşındaydı, evet. on sekiz yaşındaydı. Ama iki bin on altı yaptı. Sonra otuz bir ekledi. Nerede? Nereden anladım? Nereden bileyim bu ne? Evet, kendisi kedileri yapıyor. Bilmiyorum, kendisi kedileri yapıyor baş. Mesela arkadaşını yapmış. Bu hesabı bana verdi kendisi. Artık senindir dedi. Tabii ona teşekkür ettim. New Necmi yazacağına New Becmi yazmış. Bunu değiştirelim bari. Necmi abi hakaret olsun. New Becmi ne? Tekrardan Necmi yapmış galiba. New Necmi yazmaya çalışmış. New Becmi. Neyse. Evet, bugün bununla oynayacağız. Çok değişik, bilmiyorum. Ve bu kostümdeki her biri, her bir şey Robux'lu. Yani bu kostüm direkt Robux'lu. Hindi bacağı, bacakları. Ondan sonra bacaklar, evet bacaklar. Bacaklar, evet bacaklar da e, galiba paralıydı. Bana öyle söyledi. Bütün hepsi paralı ama ben buna bacaklara baktım. Bunlar direkt Nub'un bacakları. Nub'un bacakları bedava. Hindili, Hindi, Hindi şeyleri paralı, Robux'lu. Ee, bir de son olarak gövdeye hiç bakmadım. Gövdeler var. Ha bu. Ama daha büyük gövde yapalım.
Bu boruyor. Şöyle yapalım. Evet. Ve bütün Robux'larını harcamış yani. Teşekkür ederim bu arada. Sıfır Robux kalmış. Bütün Robux'ları buraya harcamış. Brr, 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 brr. Bence böyle yapalım. Biraz garip olsun. Neyse, what yapmış. Evet. Hepsi paralı bu arada. Tek onu. <laughs> Tek şu değil, şu değil, şu değil, şu değil, şu değil. Ondan sonra bir de bu değil. Ve şu, şu. Bu paralı, paralandı artık. Evet, paralı olanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane paralı var arkadaşlar. Şimdi bunu sileceğiz Watt'ı ve yeni Watt yapacağız. Evet. Hesabımı geri alabilir miyim dedi. Al dedim. Ee, bir şey yapacağım dedi. Bu, bu kedi yapmış. Neyse. Bütün arkadaşlar da doldurmuş. Bu da kendi arkadaşı galiba. Tanımıyorum. Tanımadığım kişiler var. Hepsi de bozok, bozok, bozok. Bozok abi ne alaka burada? Hasan Basın. O ne alaka? Ya bu galiba sevgilisi. Bilmiyorum. Şöyle kaydetmiş. Ben bunu sileyim. Var ya, hesabını geri aldığında gerçekten lan bu, bu kim diyecek. Hulusi geberteceğim diyecek. Evet. Başlıyoruz. Tar Tarzan. <laughs> Tarzan. Ya hadi ya. Bu kelimeyi görmek istemiyorum bir daha. Ya ne alaka? Bu böyle mi kalacak? Tarzan yazdım ama buna. Ha. İyi tamam ya. Tekrar yazayım onu. Beni gör, görür falan. Eğer kendi hesabına girdiği anda burada Tarzan yazdığını görürse büyük büyük ihtimal bu videom son olabilir arkadaşlar. <laughs> Ben hayatımda böyle böyle saçma bir şey görmedim. After Dark. Buna After Dark diyoruz. Bonbon bahçesi süper. Aslında buraya bunun için vagi vagi nerede? Bunun için gelmedim. Şaka şaka. Gülüyor. Evet bugün bu ah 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 İnanılmaz dijite ah. Ya durmadan patim acıyor ya. Pati, patim patime bas. Neyse. Bugün neyse onu görmemiş sayalım tam. Terör. Bak bak yeter ama yeter. Terör diyorlar ama vermiyor oyunun içinde, neyse. Bu arada yavru kedinin e, TikTok hesabına daha bu takip etmeyi unutmayın. Ne oluyor bu? Umarım duymuşsunuzdur o ses. Nereden açıldı? Hiç bil. Birisi bana yazmış ki TikTok'tan, evet benim TikTok'um var bu arada. Ben de Garten of Banban yedi mobil çıktı, satın aldım. Ben de A P K'dan indirdim. A P K ne? Lütfen yardım edin bana. A P K ne arkadaşlar? A F K gibi bir şey mi ne? A P K ne? A P K ne ki? A P K ne? Güzel bir şarkı açayım bari. Telif yemeyiz umarım.
Zaten YouTube beni nereden bilsin? Asla telif yemem ki ben. Neden mi? Çünkü YouTube beni daha tanımıyor. Evet, tanımıyor. Çünkü beni bilmiyor ki. Ulan bu kimdi? Neyse, bozuk adam diye bir efekt yapmışım. Sonra seçin. Konuşan kedilerden işte bir şey ne, neyse anlamışsınız. Ee, çevrenize bakın mı? Ne alaka? Karakter yükleniyor diye. Ücretsiz bıçak almak için gruba katıl. Gruba katılın deseydin. Katıl ne? Cemre diye birisi. Tabii ki de ben bir YouTuber olarak bunu kabul... Bu ne? Tamam. Gerçekten değişikti. Şu ne?
Başladık Brawl Stars ve açtık altın elma Leo Star Cross Sand'i çıkardı.
Ne kutu açtık altın yolla.
Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor, içerik size ya yer yok burada.
<laughs>
Başla buradan. Ey. Başladık Brawl Stars'a. Açtık kutuları, çıktı yine.
Neyse. Şuna.
Genel olarak bir yerde
Asla izlemeyeceğim onu. Şimşek McQueen'lerle. Şimdi şuna bakalım. Da ra da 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 ra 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 da da da.
And close your eyes. It's raining tacos.
Burada sabaha kadar bekleyebilirim. Crazy me. It's rainy tacos. It's rainy meteor. Sorun yok dostum. <laughs> Bir dakika. Ben bunu koca ailesini görmüştüm. Backrooms'ta bizi kovalıyordu.
E, V R'da şey oynamıştım ben bir keresinde. V R'da Granny oynamıştım. Çok komikti. E, sürekli bağırıyordum. Bir, bir şeyleri kırmadan oynayamıyordum. <laughs> Giga. Tamam. Fazla. Ara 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 ara. Chick back. Slick back mi ya bu? Bu ne? Slick back. Ya ama slick back yazıyor. Bu ne alaka? Testere adama bakın. Hiç sevmedim. Ne Blade ne? Tut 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 tut. Hele şükür. Bu ne? Ropic Brothers yazıyor. Ne? Keman sesi mi? Ah kulağım. Minik kulağım gitti. Şu ne? Bu ne? Bu ne şimdi ya? Bu ne bir Mahmut. Tik tok tik tik tok tik tok tik tik tok. Ne? Saçma şeyleri sevmiyorum dostum. Bu ne? After Dark. Şu an. Nesne. Atlamayacağım ki. Çünkü bu şarkı şu ne? You, your new home. Pony diyor galiba çok eskiden. Dır dıt. Dıt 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 dıt. Bu da gerçek. Tamam. Başlıyoruz. Masum. Masum çıkmazsa. Sakinim. Nerede o? Sakin değilim.
Nerede? Nerede yok. Roblox hayvan bakımında şikayet edeceğim. Bir dakika. Yoksa ilk Roblox bu mu? Arkadaşınız. Bir dakika. Bu sahte Roblox. Saldırın bunu arka. Sahte Roblox'lar çok artmış. Neyse. Şuna bak. Roblox hayvan bakanlığına şikayet edemiyorum. Şikayet etmek istiyorum. Arkadaşlar. Ne? Tam bu sefer çok bunu bu ne abi? Gavga. Neyse işte ben bunda. Profiliniz profil kapatılmıştır. Ha, ne alakaysa. Dediğim saç hayatımda dinlediğim en saçma şey. Neyse. Size şunu istiyorum. Tayyip Erdoğan mı bana... Ne alaka? Tayyip Erdoğan bana istek attı. <laughs> Ahmet Emre sever. Geçen de görmüştüm. Roblox oynuyorduk. What the... Ben bunu birincisini bitirdim. İki bitirdim. Sıra üçüncü denemede. Dün iki tane bitirdim bunu. Hatta üç tane bitirdim. Huu. Şu an dördüncüdeyim galiba. Arkadaşlar sormayın, öyle bir ses vardı ki. O yüzden burada çakacağım. Şuna bakın. Low, low, da, da, da. Yani ben böyle hoca görmedim. Hiç sevmiyorum bu hocayı. Ama old mister Delight seviyor muyuz? Hayır, sevmiyorum. Body old.
O yüzden Baldi ve Scary Teacher old olduğu için onları daha çok seviyorum. Oldlar bir başkaydı be. Ama şimdi yani yenilerde yani yeniler de güzel. İyi değil mi? Brrr, brrr, brrr. Ben böyle adam görmedim. Şunu yapamıyor musun? Hayır yani. Şunu yapamıyor musun? Bu kadar mı zor şunu yapmak? Sen kimsin ya? Evet arkadaşlar. Burada her şey problem öğretmeni değil. Hı? Bir problem öğretmeni değil arkadaşlar. Matematik problemi değil. Tabii ki de matematik öğretmeni. Hayır. on birinci aşama değil arkadaşlar. Hayır. Haşhaş oyun sırasına geleceksiniz. Evet. Bu, bu bir dakika. Orada ne yazıyordu okuyamadım ki. O ne? Saçma bir şeydi. Nasıl okuyayım ben onu? Evet bu. Evet. Ya ne alaka? Saçma bir şey. Defteri var onun. Vazosu yok ki. Bu oyunu şikayet edeceğim ya Roblox'a. İğrenç iğrenç şey. Da ben bunu döverim. Baldi'nin ofisi. Arkadaşlar ben bu hobiyi yapanı bul bulacağım, tamam. Sonra hemen bu hobiyi sadece bir parkurluk yapacaksınız diyeceğim. Öyle siz bir parkurluk yapacaksınız. Bir günde yüz tane oynayacaksınız bu oyunu yani. De, de. Hadi ya. Çift zıplama. Checkpoint almayacağım. Çünkü ben yakışıklıyım. Öldüğüm anda başka bir yere ışınlanacağım. Yok, oraya ışınlanacağım. Ah, ah şu ses. Açık mı açık? Tamam. Oy! Ya ne alaka? Tamam, şu an görüyorsunuz. Oo, oo, oo.
Buydu. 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 Ya! Seni ben kötü bir şey diyeceğim de diyemiyorum. Sinir etti beni. Ben... Yeter! Sonra kötü bir şey diyeceğim. Evet, şu an diyeceğim. Hazırlanıyorum. Seni var ya. Anneme şikayet ederim. <laughs> Ne alakaysa. Evet, kötü sözcük buydu arkadaşlar. Daha çok şey. Birazdan balden kaçacağız. O yüzden hızlanalım. Of. Evet, şuraya. Kirboya. Kir. Evet. Buradan sonra bitiyor. Şimdi size cevapları göstereceğim. beş. on dokuz arkadaşlar. Bilmiyorum demeyeceksin. Bu tabii ki de arkadaşlar. Tahminsiz. Evet ya da hayır. Hayır tabii ki de. Ve bitti arkadaşlar. Baldi görelim. Nerede? Hoca gel. Hoca çok hızlı. Oo, bitti. Buradan sonra bitiyor arkadaşlar. Öndeki karakterleri görüyorsunuz. Bu, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Eğer o bir tekrar oynamak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ama yani bitirdik biz. Artık yani bu dördüncü bir turum. Oh, çok yoruldum. Fazla yoruldum hatta. O zaman bir, bir şey patlasın be. Hadi. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Öyle öyle böyle yorulmadım. Pardon, yorulmadım. Ha. Çünkü ben öyle böyle yorulmam. Ha. Trollendiniz şimdi. Yani oğlum ha. <laughs> Yakışıklı oğlum.
Gelsin. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. O yüzden, o yüzden, o yüzden.